Merhaba arkadaşlar, ben Metin. Kendi kesin akşam dediğim gibi yüzümü gösterecektim. Bu videoya like atıp ve abone olmayı unutmayın ve bildirimler de açmayı unutmayın. Hadi artık yüzümü gösteriyorum. Ve yüzüm gösterildi. Evet, benim. Durun. Tamamen göremediyseniz şimdi görün tamamen. Ya adam akıllı olun. Birazcık. Evet arkadaşlar. Şimdi birazcık seyredeceğiz. İstediğiniz şeyi de izleyebilirim. Ne izleyelim? Mesela oyun oynarız. Neyse oyun oynayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Roblox oynayacağız. Sonra da video bitecek. Roblox'tan 3 tane aynısından oynayacağız. Sonra video bitecek arkadaşlar. Ya artık Roblox mu diyeyim, Roblox mu diyeyim, Roblox mu diyeyim ya. Neyse arkadaşlar. O zaman en sevdiğim oyun arkadaşlar bu. O kadar güzel oyun ki. Ağzımdan dünyalar akacak resmen. Dünyalar, dünyalar. Dünyalar akacak bu oyundan. Yani ağzımda dolun mu don var, don mu var bilmem. Anneme şöyle davranıyorum ben. Diye davranıyorum. Evet, artık en sevdiğim şey oldu arkadaşlar bu. Ne? Bu ne? Penguen. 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 Penguen lan. Geliyor. Ağzımdan ses geliyor.
Bundan 63'e kadar yapacağız arkadaşlar. Yok. 67'ye kadar yapacağız bu. Bu video 67'ye kadar olacak. Birazcık kolay sürecek üzgünüm. Abiyle arkadaşımla konuşmam gerek ama hem arkadaşımla ben şeyle oynayacaktım. Şöyle oynayacaktım. Şeyle oynayacağım. Yuh, 42'ye kadar var ya. Al. Hop. Hemen sana şimdi gidelim. Yok. 67'ye kadar. Pardon. Arkadaşlar. Bildiğim şey olmaz. Yaparım ben. Ağzını yaparım ben. Şuradan gelsin.
Gidiyor. Hı. Tamam. Evet arkadaşlar, videonun bir sonuna gelelim. Bu videonun ikinci bölümüne gelmesini istiyorsanız bir like atıp ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.